Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. beşinci ünite dörtgenler ve çokgenler dikdörtgen iki testini çözeceğiz. İlk örneğimize başlayalım. A B C D dikdörtgenmiş, F C ile A E eşitmiş. yirmi dört derecelik bir açı var. X açısı soruluyor. E bakın o zaman Z'den dolayı X'i buraya taşıyalım öncelikle. Bunu görelim. Yine bakın F noktası köşegenlerin kesim noktasıysa aynı zamanda köşegenlerin orta noktasıdır. Yani burası da birbirine eşittir diyebiliyoruz. Aynı zamanda burası da eşittir. Burası da eşittir. Yine o zaman demek ki A F B üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için taban açısı burası da x'tir. Burada bir dış açı var şu küçük üçgenin, yani F E B'nin. Demek ki burası x artı yirmi dörttür. İkizkenar üçgen olduğuna göre x artı yirmi dört de burada. Bakın bu üçgenin iç açılarından yararlanabiliriz artık. Ne var burada? üç x var. Artı yirmi dört artı yirmi dörtten kırk sekiz var. yüz seksen yapar. üç x buradan yüz otuz iki derece yapar. üçe bölersek x de buradan kırk dört derecedir. Cevabımız D seçeneğinde. A B C D dikdörtgenmiş. D F, F B, E A birbirine eşit. otuz altı derecelik açı var. X kaçtır diye sorulmuş. Bakın köşegenlerin orta noktaları aynı yerden geçiyordu. Yani bu orta noktaysa o zaman buradan çizersem eğer bu da orta nokta olur. Yani bunlar birbirine eşit olur. Şimdi o zaman ikizkenar üçgen oluştu burada. Buradan o zaman burası da x açısıdır diyebiliriz. Burada da dış açı var bu üçgenin. Yani iki x'tir. Yine ikizkenar olduğu için burası iki x'tir. Ve z'den dolayı bakın otuz altı ile buradaki iki x birbirine eşittir. Demek ki iki x otuz altı ise x de buradan on sekiz derecedir. Cevabımız A seçeneğinde. A B C D dikdörtgenmiş. A E, E C ve F B birbirine eşit. seksen derecelik bir açı var. X kaç derecedir diyor. Şimdi o zaman öncelikle bakın burası orta noktaysa A C köşegeninin yine D B köşegenini çizseydim bu da orta nokta olurdu. Yani şurayı da tamamlarsam o zaman bu uzunluk da birbirine eşit olur. Köşegenler birbirlerini tam ortalıyorlardı. Şimdi o zaman burada ikizkenar üçgen olduğuna göre demek ki burası da seksen derecedir. Ve tepe açısı yirmi derece yapar. Toplamı yüz seksen yapacağı için. Buranın tamamı doksan derece olduğuna göre yirmi buradaysa burası da yetmiştir. Burada dikkat edeceğimiz bakın ikizkenar bir üçgendir E B C üçgeni ve x o zaman burası da x'tir. X buradan yetmiş derece olarak çıkmış oldu. Cevabımız B seçeneğinde.
A B C D dikdörtgen, diklikler verilmiş, yedi birim, bir birim ve dokuz birimlik uzunluklar verilmiş. X kaçtır diyor. Bakın diklik var. Ben bunu devam ettirip şuradan şöyle buraya da dik olarak yaparsam burada Öklit'i görmem lazım. Yani burası bir birimdi. Burası dokuz birimdi. Karşıdan bunları taşıyalım. Buraya da H diyelim. H kare neydi? Dik yüksekliğin karesi hipotenüs üzerinde ayırdığı parçanın çarpımına eşitti. Yani dokuzdu. H de buradan üç birim yapar. Demek ki burası da üç birimdir. X buranın tamamıdır. O zaman X de buradan yedi artı üçten dolayı on yapar. Cevabımız D seçeneğinde. A B C D dikdörtgen, B E ile A C dik, D F ile A C dik ve burada bir oran verilmiş. E C uzunluğuna eğer K dersem E F uzunluğu iki K'ymış. Yine bakın bu üçgenlerin eş üçgen olduğunu bir soruda ispatlamıştık daha önceki. O zaman buranın da K olması gerekir. Şimdi burada dikten dik inilmiş. Demek ki Öklit var. Ben B kare A kare dediğine göre ben o zaman ne yapacağım burada? Yandan şunları uygulayacağım. İkinci Öklit dediğimiz B'nin karesi eşittir. Kendinden taraftaki parçayla neydi? Tamamının çarpımıydı. Tamamı da dört K yapar. Yine A kare eşittir. Bu sefer buradan yapıyorum. Kendinden taraftaki parçayla, tabii şu böldüğü yere bakıyoruz. Yani üç K ile tamamı, tamamı da dört K'ydı. dört K'nın çarpımıdır. Bir de B kare bölü A kare oranı sorulmuş. Bunlar sadeleşir. Bunlar da sadeleştiğinde bir bölü üç yapar. Cevabımız B seçeneğinde. A B C D dikdörtgenmiş. Bakın burada uzunluklar verilmiş. X kaçtır diyor. Buranın da hemen altı olduğunu biliyoruz. Ne benzerlik uygularsak, bakın buraya alfa, burası beta dersek doksan derece tamamladığı için ve burası doksan derece olduğu için burası da alfadır. Yine aynı şekilde doksan derece var. Burası da betadır. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şurası üç, dört, beşten dolayı burası beş yapıyor. doksan derecenin karşısında bu üçgende beş var. Bu üçgende doksan derecenin karşısında altı var. Yine aynı şekilde alfanın karşısında üç var. Burada alfanın karşısında x var. Buradan beş x eşittir on sekiz. beşe de bölersek x buradan on sekiz bölü beş yapar. Cevabımız B seçeneğinde. A B C D dikdörtgenmiş. Eş, bakın burada açılar verilmiş. Yine on iki birimlik bir uzunluk var. X kaçtır diyor. Bunun doksan dereceyi paylaştıklarına göre demek ki bunlar otuz, otuz, otuzdur. Demek ki burada otuz, altmış, doksan üçgenleri var. Şu üçgene bakarsak bakın doksan derecenin karşısında on iki varsa otuz derecenin karşısında bunun yarısıdır. Yani altıdır. Şurası altı. Biz hemen artık bu üçgene dönelim. Burada otuz, altmış, doksan üçgeni var. altmışın karşısında altı varsa otuzun karşısında x vardı. Neydi bunların arasındaki bağlantı? otuzun karşısındaki kenarı kök üç ile çarpınca altmışın kenarı yapıyordu. Yani altı yapıyordu. X de buradan altı bölü kök üç yapar. Yine kök üç ile genişletirsek buradan altı kök üç bölü üçtür. Sadeleştirirsek iki kök üç yapar. Cevabımız A seçeneğinde. A B C D dikdörtgenmiş. A noktasında bulunan bir karınca A E F A yolunu izleyerek tekrar A noktasına geliyor. A B sekiz birim, A D altı birim. Karıncanın alacağı en kısa yol kaç birim karedir diyor. Bakın burada buralara uğrayıp buradan bu tarafa geçip buradan döndüğü durumlarda yol uzar. En kısa yol dedi, yani E'yi öyle bir şekilde gitsin ki sonuçta E ve F burada farazidir. Burada E ve F'yi şurada C'de alsa, yani doğrudan doğruya bu aralara gidip buradan dönüp buraya geçme yerine buradan şöyle yapsa, E'den çıksa C'ye U gitse ve C'den de geri dönüp yine aynı şekilde buraya gelse. O zaman demek ki en kısa yol bu olur. Diğer yollarda uzar. O zaman altı, burası sekiz olacağına göre on birim gider. Giderken on birimde dönerse en kısa yolu gelmiş olur. Yani yirmi birim yol gitmiş olur. Cevabımız E seçeneğinde. A B C D dikdörtgen A E ile E B eşit, A F altı birimse X kaçtır diyor. Bakın şuradaki kelebeği görmemiz lazım. Buraya K dersek, buraya K dersek burası iki K'dır. Ne demek? Bu kelebekle şu parça arasında iki kat var. Demek ki o zaman burası altı ise şuranın tamamı, bu kelebekteki bu parça on iki birimdir. Ve köşegenler birbirini tam ortalıyorlardı. O zaman köşegenin toplam uzunluğu on sekiz birimse K noktası orta noktaysa burası dokuz birimdir. Yani altı ise burası üçtür. Burası da dokuzdur. Ve biz şunu biliyoruz. Köşegenler tam birbirlerini ortalıyorlar ve birbirine eşittiler. Hatta farklı gösterelim, bunlar varmış. Demek ki X ile buradaki dokuz birbirine eşittir. X dokuz birimdir. Cevabımız B seçeneğinde. A B C D dikdörtgenmiş. Bakın D A kırk beş derece, D C E otuz derece, iki kök iki ve dört birimlik uzunluklar verilmiş. X kaç birimdir diye sormuş. Bakın ben hemen şuradan şöyle E'ye bir dikme çizersem burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşacağını gördük. Hipotenüsü iki kök iki ise kenarlar iki ve ikidir. Yine otuz derece gördüğüm için şuraya şöyle bir dikme tamamlarsam burada bir otuz altmış doksan üçgen oluşur. doksanın karşısında dört ise otuzun karşısında da iki vardır. Bunun yarısıdır. Demek ki burası da ikidir. Demek ki bu nokta tam orta noktaymış. Ve bunu ben devam ettirdiğimde buraya da dik yaptığımda burası orta nokta olacak. Yani burası iki, burası iki birim olacak. Hemen şunu görmemiz lazım. Bakın şuradaki E C B üçgeninde yükseklik aynı zamanda tabanı ikiye bölüyorsa bu ikizkenar üçgende gerçekleşir. Yani burayla buranın eşit olduğu durumda gerçekleşir. Ve o zaman demek ki x'in de dört birim olması gerekir. Cevabımız B seçeneğinde.
Ayrıtları on santimetre ve otuz santimetre olan A B C dörtgeni biçimindeki bir kağıt A köşesine eşit uzaklıkta bulunan E ve F noktaları işaretlenerek E F boyunca katlanıyor. Kağıt katlandığında A köşesi B D köşegeninin üzerine geldiğine göre A F uzunluğu kaç birimdir? Bakın E ve F A'ya eşit uzaklıkta olduğu için buralar eşittir. Bunun birine x dersek diğeri de x'tir. Bakın burası katlanmış hali olduğuna göre burası da x'tir, burası da x'tir. Burada ne oluştu? Bir tane eşkenar dörtgen oluştu. Ve eşkenar dörtgenin özel bir paralel kenar olduğunu biliyoruz. Yani bu kenarla bu kenar paralelse o zaman bu açılarda yöndeş açıdan dolayı burası alfa ise burası da alfadır. Yine aynı şekilde bakın burası beta ise burası da betadır diyebiliriz. Ve şuranın tamamı on santimetre, buranın tamamı da otuz santimetreydi. Burası da otuz eksi x olur. Bakın şimdi şu, bakacağımız nokta şu. Buna da k dersek. Bakın B F K üçgeni ile B A D üçgeni benzerdir. Çünkü açıları eşittir. O zaman hemen benzerlik uygulayabiliriz. Bakın şu eşit olan B açısının karşısında x var küçük üçgende, büyük üçgende on var. Yine beta'nın karşısında küçük üçgende otuz eksi x var. Büyük üçgende ise otuz var. Hemen sadeleştirmelerini yaparsak üç x eşittir otuz eksi x'ten. Burada dört x eşittir otuzdan. X de buradan otuz bölü dört yapar. Sadeleştirmelerini yapar, bölmeleri yaparsak yedi buçuk olduğunu buluruz. Cevabımız A seçeneğinde. A B C D dikdörtgen B C on santimetre, yani masanın kısa kenarı on santimetre. Aylin yemek masasının üstüne köşeleri masanın kenarlarının orta noktası olacak şekilde masa örtüsü ve kenar, masanın kenarlarına ise dantel asacaktır. Şekilde görülmüş. Masa örtüsünün alanı yüz yirmi santimetre kare olduğuna göre masanın kenarına asılacak olan dantelin uzunluğu aslında masanın çevresidir bu. Çevresi soruluyor bize. Şimdi bakın B C uzunluğu on birimse ve bakın bu bir dikdörtgense sevgili gençler, orta noktaları birleştirirseniz oluşacak şekil eşkenar dörtgendir. Eşkenar dörtgenin özelliği köşegenleri çizdiğimizde köşegenler birbirlerini dik kesiyorlardı. Ve buradaki on birimse o zaman burası da on birim olacak. Yine kısa kenarını on birim verdiğine göre uzun kenarına masanın x dersek bakın buradaki köşegende on olacak. Ve köşegenleri verilen bir eşkenar dörtgenin alanı bulunurken bir bölü iki köşegenlerin çarpımı şeklinde bulunuyordu. Soruda zaten bunun yüz yirmi santimetre kare olduğu verilmiş. Sadeleştirmeleri yaparsak x de buradan yirmi dört yapar. Demek ki masanın uzun kenarı da yirmi dört santimetreymiş. Ve çevresi sorulduğuna göre çevreyi nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyorduk. iki çarpı otuz dörtten de masanın çevresi altmış sekiz yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yine diğer sosyal medya hesaplarından takip ederek yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.